İki tane kolesterol var. Bir tanesi iyi huylu kolesterol, diğeri de kötü huylu kolesterol. Kötü huylu olan LDL, iyi huylu olan HDL. Obezite problemi olanlarda kolesterol yüksekliğini çok sık görüyoruz. Kolesterol yediğimiz gıdalarla çok ilişkili. Özellikle sakatat ürünlerinde, hayvansal gıdalarda ve deniz ürünlerinde ahtapot, kalamar, karides yüksek oranda kolesterol var. Kolesterol yüksekliğinin riski ne? Bu kötü huylu LDL dediğimiz kolesterol damar çeperlerinde zamanla birikerek damar sertleşmesi ve ateroskleroz dediğimiz kalp kriziyle bu insanlar ani olarak kaybediliyor. HDL dediğimiz kolesterol de bu damar çeperinde biriken kötü kolesterol artıklarını temizliyor. Türk insanında genetik olarak iyi huylu kolesterol seviyeleri ne yazık ki çok düşük seviyelerde, 50'nin altında. HDL ne kadar yükselirse riskiniz o kadar azalıyor. Peki HDL'yi ne yükseltiyor? HDL'yi yükselttiği bilinen tek şey spor yapmak.